Amaç Matematiğe hoş geldiniz arkadaşlar. Benim güzel beşlerim. Bu videomuzda doğal sayıları okuma ve yazmayı göreceğiz. Hocam biz sayıları zaten okumayı biliyoruz. Bu ne demek dediğinizi duyar gibiyim. Ama beşinci sınıfta en çok dokuz basamaklı sayıların okunuşunu öğreniyoruz arkadaşlar. üç tane püf nokta vereceğim. Bunlara dikkat ederseniz arkadaşlar sayıları okumak o kadar kolay ve o kadar zevkli ki. Sadece bu üç noktaya dikkat edelim. Doğal sayıları okurken bize sayıyı vermiş arkadaşlar. Yapmanız gereken ilk şey, doğal sayıyı ilk önce bölüklerine ayır. Bölük demek arkadaşlar sayımızı sağdan sola doğru üçerli gruplara ayıracağız. Bu üçerli grupların her birine bölük diyoruz. İkinci dikkat etmemiz gereken durum şu, sayıları soldan sağa doğru okurken önce sayı daha sonra bölük adı okunur. Dikkat edelim buna arkadaşlar. Bakın sayımızı verecek. Önce sayıyı, sonra bölük adını, önce sayıyı, sonra bölük adını şeklinde okuyacağız. Ama birler bölüğündeki sayı okunduktan sonra birler bölüğün adı söylenmez arkadaşlar. Bakıyorum bu bölükler nelerdir? Bir tanıyalım. Sayımızı vermiş arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, sayıyı sağdan sola doğru, bu çok önemli. Soldan sağa değil. Sağdan sola doğru üçerli gruplandırıyorum. Ve bu grupların her birinin bir bölüğü var ve bunların isimleri önemli arkadaşlar. Bir de dikkat etmeniz gereken durum şu. Bölükleri üçerli ayırdıktan sonra en sondaki üç tane olmak zorunda değil. Bakın örneğimizde sekiz basamaklı vermiş. Bu hiç önemli değil. Siz yeter ki sağdan sola üçer üçer ayırmaya başlayın. İlk bölüğümüz birler bölüğü. İkinci bölüğümüz binler bölüğü. Üçüncü bölüğümüz milyonlar bölüğüdür. Peki ben sayıyı nasıl okuyorum? Sayı okurken tabii ki de baştan başlıyorum, soldan sağa. Önce sayı, sonra bölük adı. Önce sayı, sonra bölük adı, sonra sayı ama birler bölüğünün ismi okunmaz arkadaşlar. Okuyorum. Sayımız yirmi beş milyon yüz seksen yedi bin üç yüz doksan beş. Bu kadar. Çok kolay. Tekrar bir örnekle tekrar edelim arkadaşlar. Sayımızı vermiş. Sağdan sola üçerli gruplandırmış. Siz net görün diye birazcık ayrık yazdım.
Bölüklere ayırdıktan sonra baştan sona okumaya başlıyorum arkadaşlar. Önce sayı, sonra bölük adı şeklinde. yüz on iki milyon altı yüz yetmiş yedi bin iki yüz dokuz. Birler bölüğünü söylemiyoruz arkadaşlar. Gelin birlikte pekiştirelim bunu. Size tavsiyem videoyu durdurun. Videoyu durdurun. Önce kendiniz okuyun. Sonra birlikte yapalım arkadaşlar. Sayımıza bakıyorum. Oo, çok kalabalık bir sayı var. İlk ne yapıyorduk? Sağdan sola üçerli gruplandırıyorum. İlk başta yazayım bölük isimlerini arkadaşlar. Tamamen kavrayalım. Sağdaki ilk bölüğümüz birler bölüğü. Ardından binler bölüğü ve en baştaki milyonlar bölüğü. Bunu artık öğrendiğimizi düşünüyorum. Sayımızı okurken bak, önce sayı, sonra bölük adı. Önce sayı, bölük adı ve sayı şeklinde okuyacağım. Okuyorum. iki yüz on üç milyon beş yüz altmış iki bin üç yüz elli dokuz. Okunuşunu yazdım arkadaşlar. Sağlamasını yaparsınız kendiniz çalışırken. Tekrar alttaki örneğe bakıyorum. Üçerli gruplandırdım. Sağdan sola doğru. Sayıyı okuyorum. yedi yüz altı milyon sekiz yüz on iki bin altmış beş. Çok basit. Tekrar gelelim. Bir örnek daha. Sağdan sola doğru. Üçerli gruplandırdım. Okuyorum. Ne var? beş yüz milyon yedi yüz yedi bin yüz üç şeklinde okunuyor. Devam ediyorum. Çok zevkli. Eminim kavradınız. Videoyu durdurup kendiniz bir deneyin. Ardından videoya devam edelim arkadaşlar. Sayımız burada. Sağdan sola doğru üçerli gruplandırdım. Şu an altını çiziyorum ama artık altını çizmeden de yapabilirsiniz. Ve size tavsiyem sayıları yazarken böyle mini mini üçlü gruplar arasında mini mini boşluklar bırakırsanız hem daha şık görünür hem de çok daha rahat okursunuz. Okuyorum sayımı. Dikkat et, üçerli gruplandırdım ama milyonlar bölüğünde iki basamak var. Hiç sorun değil. Milyonlar bölüğü hiç sorun değil. Yeter ki birler bölüğünden üçerli üçerli başlayın ayırmaya. Okuyorum. on iki milyon dört yüz on beş bin yedi. Çok zevkli. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Üçerli. Kalemle çizdiğime bakmayın, artık gözümüzle bölebiliriz bunları. Ne var milyonlar bölüğünde? yedi yüz on iki milyon yedi yüz on iki bin beş yüz dokuz şeklinde okuyoruz arkadaşlar.
Bir uyarım var. Tamamı sıfır olan bölüğün ismi okunmaz arkadaşlar. Bakıyorum örneğime. Zaten gözünüzle bile bölebiliyorsunuz bölükleri. on iki milyon değil mi? Milyonlar bölüğü. Yazalım hadi. Milyonlar bölüğü. Burası binler bölüğü ve birler bölüğü şeklinde ayırdık. Okurken arkadaşlar on iki milyon, burada sıfırlar var, sıfır bin denmez arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Tamamı sıfır ise bölüğün ismi okunmaz. O zaman bu yokmuş gibi davranıyorum. on iki milyon dört yüz doksan sekiz diyorum. Kolay. Gelelim alttaki örneğe. Sıfırlı bölüğümüz var. Hemen okuyorum. beş milyon yüz on iki bin diyorum ve bitiyor sayı arkadaşlar. Birler bölüğü sıfırdan oluştuğu için okunmaz arkadaşlar. Son örnek. Aa, milyonlar bölüğü yok. O zaman milyon demiyoruz. Hangi bölükten başlamış? Binler bölüğü. Okuyorum. yetmiş beş bin altı yüz on bir. Sayımız budur arkadaşlar. Sayıları vermiş, okunuşlarını gördük. Şimdi dikkat etmemiz gereken durum da şu. Bu sefer bana okunuşunu verecek, ben sayıyı söyleyeceğim. Bu tür örnekleri de yer verdim arkadaşlar. Ancak önce bir uyarımıza dikkat edelim. Bölüklerde söylenmeyen basamak varsa bu basamak sıfırdır arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Örneklerimizde bakalım. Sayıyı okurken arkadaşlar dikkat etmem gereken durum şu. Önce bölükleri belirleyin. Mesela sayıyı okudum, üç yüz kırk yedi milyon. Aa, bu bir bölük ismi. Devam ediyorum. sekiz bin bölük ismi. Bu da birler bölüğü oluyor o zaman. Yani siz bunu gözünüzde canlandırabildiniz değil mi? Milyonlar bölüğündeki sayı budur. Binler bölüğündeki sayım budur. Ve sondaki bölük ismi olmayan da birler bölüğüdür şeklinde sayımızı düşünüyoruz arkadaşlar. üç yüz, bak sayıyı görmüyorum. Milyonlar bölüğünde kim varmış yazalım. üç tane bölüğüm var. Milyonlar bölüğümde üç yüz kırk yedi. Hemen üç yüz kırk yedi yazmayı biliyoruz. Yazdım. sekiz bin. Binler bölüğünde sekiz var. Bu şekilde yazmıyoruz işte arkadaşlar. Neden? Bölüğümüzde üç tane sayı olması lazım bak. Birler basamağı bu. Onlar basamağı ve yüzler basamağı söylenmediği için demek ki bunların yerinde sıfır yazılıyormuş. Devam ediyorum. Birler bölüğünde yirmi üç.
Bu şekilde yapmıyoruz. Tabii ki de arkadaşlar yirmi üç birler basamağı, onlar basamağı ama bunun yüzler basamağı eksik olduğu için sıfırla tamamlıyorum. Ve kontrol ettiğimde üç, üç, üç şeklinde gruplarımı gördüm. Demek ki doğru yapmışız. Bununla ilgili birkaç tane daha örnek çözelim. Hem pekiştirmiş oluruz. Okunuşlarını vermiş. Biz sayılarımızı yazacağız arkadaşlar. Dikkat etmem gereken durum şu. Öncelikle bölükleri, bölüklerin isimlerini referans alacağım. yüz on sekiz milyon A bölük ismi. dört yüz altmış iki bin bölük ismi, dokuz yüz kırk dört. Artık bunu canlandırabilirim. üç tane bölüğüm var. Milyonlar bölüğü. Önündeki sayımı yazacağım. yüz on sekiz. yüz on sekiz yazmayı zaten biliyorum. Devam ediyorum binler bölüğüne. Binler bölüğünün önündeki sayım yazılacak. dört yüz altmış iki. dört yüz altmış iki yazmayı biliyoruz. Bölüğümüze yerleştirdik. dokuz yüz kırk dört. Yazdık ve kontrol ediyorum. üç, üç, üç çok güzel, doğru yapmışız diyorum. Devam. Hemen bölükleri referans alıyoruz. beş yüz üç milyon altı yüz yirmi bir yirmi bin dört yüz seksen sekiz. Bölükleri belirlediğime göre artık sayımı yazabilirim. Milyonlar bölüğü, binler bölüğü ve birler bölüğü. beş yüz üç milyon. beş yüz üçü yazdım milyonlar bölüğüne. beş yüz üç milyon altı yüz yirmi bin altı yüz yirmiyi yazdım ve birler bölüğüne devam ediyorum. dört yüz seksen sekiz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bölüklerin isimlerini referans alırsak önündeki sayılarımız bölüklerde bulunan sayılardır diyorum arkadaşlar. Kolay. Devam ediyoruz. seksen üç bin yedi yüz yirmi bir. Hemen bölük ismini referans aldım. Bin var. Aa, burada demek ki milyonlar bölüğü yok arkadaşlar. Ne var? Binler bölüğü ve birler bölüğü var. Yazalım o zaman. Binler bölüğünde ne varmış? seksen üç bin, seksen üç bin yedi yüz yirmi bir. Sayımız budur arkadaşlar. Söylenmeyen bölükte sıfırlar bulunuyordu. Milyonlar bölüğüne sıfır yazmamıza gerek yok. Sayının başına sıfır yazmamıza gerek yok arkadaşlar.
sekiz milyon seksen bin sekiz yüz. O milyonu gördüm, bini gördüm. O zaman bölüklerimi belirlediğime göre sayımı artık yazabilirim arkadaşlar. Hemen milyonlar bölüğü, binler bölüğü ve birler bölüğünü referans alıyorum. Milyonlar bölüğünde sekiz varmış. sekiz, sekiz milyon seksen bin, aa, iki hane dikkat et, seksen, birler basamağı, onlar basamağı, o zaman yüzler basamağını sıfırla tamamlıyorum. sekiz yüz. Sayımız budur arkadaşlar. Kontrol ettiğimizde üç, üç gruplandığını görüyoruz. Doğru yazmıştır diyorum. Son örnek. yüz milyon iki. Bölük ismini gördüm. Milyondan başlıyor. Milyonlar, binler, birler şeklinde yüz milyon. Aa, binler bölüğü söylenmemiş. Demek ki söylenmeyenin yerinde ne var diyorduk? Sıfır var diyorduk ve birler bölüğünde iki varmış arkadaşlar. E, üç basamaklı olması lazım. Demek ki onlar basamağı ve yüzler basamağında sıfırlar vardır diyorum. yüz milyon iki sayısını oluşturmuş oldum. Bu dersten bu kadar arkadaşlar. Lütfen konu tekrarı yapalım ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.